DEMIRTV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal.
Saat 4 İstanbul Kalesi İzmir Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Uşak Anadolu Turizm Uşak Denizli Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Üstündağ. Saat 4 Pamukkale Turizm İzmir Aydın Dalaman Fethiye Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 İzmit Adapazarı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Adıyaman Gülaras Adana Osmaniye Adıyaman Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Pamukkale Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Kamil Koç İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Soma Seyahat Soma Kırkağaç Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Gaziantep Seç Turizm Gaziantep Osmaniye Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Kamil Koç Erzincan Erzurum Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Metro Turizm Bandırma Gönen Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Kamil Koç Adapazarı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Kamil Koç Demir TV iyi yolculuklar diler. Bandırma Biga BB Bas Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.16 İki Pamukkale peş peşe Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.18 Pamukkale Turizm Altınoluk Küçükkuyu Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.20 Kamil Koç Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat 4.30 Uludağ Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Beyda saat 4.30. Saat 4.30 Lüks Aksel Seyahat Çorlu Lüleburgaz Kırklareli Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Astor Turizm Adana Gaziantep Şanlıurfa Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Tokat Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Hatay Has Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Lüks Yalova Seyahat Yalova Gebze Harem Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 4.30 Düzce Güven Düzce Ereğli Zonguldak Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Efe Tur Balıkesir Manisa İzmir Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Pamukkale Turizm İzmir Ayvalık Demir TV iyi yolculuklar diler.
İstanbul Konfor. Saat 4.30 Efe Tur. İzmit Adapazarı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Pamukkale Turizm İstanbul Çerkezköy. 2 Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm İstanbul Dudullu. Demir TV iyi yolculuklar diler. BB Bas. Saat 4.30 Pamukkale Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Gaziantep Ben Turizm Adana Gaziantep Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Kamil Koç Eskişehir Ankara Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Metro Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 4.30 Bilecik Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Lüks Aksel Afyon Çay Akşehir Konya Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Malatya Zafer Turizm Ankara Kırşehir Kayseri Malatya Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Isparta Petrol Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Kamil Koç Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 İzmir Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Başkent Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Nilüfer Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Ali Kaptan Orhan Gazi Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Kamil Koç Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Kamil Koç Demir TV iyi yolculuklar diler. Topçam Turizm. Saat 5 Can Diyarbakır Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 İstanbul Kalesi Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 İstanbul Kalesi Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Lüks Yalova Seyahat Yalova İzmit Bolu Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Pamukkale Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 2 Pamukkale peş peşe Pamukkale İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Astor Turizm Adana Gaziantep Şanlıurfa Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 5 Malatya Beydağ Turizm, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar. Saat 5 Kamil Koç, Bozüyük, Kütahya, Emet. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Villa İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 As Adana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Adana Düziçi. Saat 5 Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi. Saat 5 İstanbul Seyahat İstanbul Havaalanı. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Uludağ Turizm Ayvalık Altınova. Demir TV iyi yolculuklar diler.